16 numaralı soru, bu parçada Afrodisyas Stadyumu ile ilgili olarak hangisine değinilmemiştir diye soru gelmiş bize. Şu cümleye baktığımız zaman kendi döneminin en görkemli yapıtları arasında bulunan, kestim, buradan Edirne seçeneğine benzerler arasında öne çıktığına ifadesine ulaştığım için Edirne seçeneğini elemiş oluyorum. 262 metre uzunluğunda olması, 59 metrelik bir genişliğe sahip olması, bu yönüyle eni 117, boyu ise 480 metre olan İstanbul Hipodromu'ndan çok daha aşağı kalır bir yanının olmaması gibi ifadeler bizi biçimsel özelliklerine yani D seçeneğine götürüyor. Böylelikle D seçeneğini elemiş oluyoruz. Ayrıca şu kısma bakalım. Elips bir plan üzerine inşa edilen ve 30.000 izleyici kapasiteli stadyum sadece seyirlik etkinlikler ve spor müsabakaları için değil, gerektiğinde halk oylamaları için de kullanılıyormuş. Yapının doğu ucu gladyatör dövüşlerinde kullanılmak üzere milattan sonra 408 yılında yeniden tasarlanmış ifadelerinden hareketle hem kullanım içeriğine hem de zaman içerisinde değişikliğe uğradığına ulaşabiliyoruz. Hangi amaçlarla kullanıldığını söylüyor bize ve özellikle gladyatör dövüşlerinde kullanılmak üzere yeniden tasarlandığını söylemiş olması da zaman içerisinde değişikliğe uğradığına ifadesini götürüyor. Fakat parçamızın hiçbir yerinde ne zaman yapıldığına dair hiçbir bilgi yer almıyor. Böylece sorunun cevabı A seçeneği oluyor.